Bunu mu istiyorsun? Sen bu topu istiyorsun. Vereceğim sana, dur. Ama vereceğim, bekle. Bekle, vereceğim. Atıyorum. Hop, atıyorum. Hop, attım. Attım. Al. Al. Git. Al, getir, getir, getir. Getir bana. Aferin sana. <laughs> Getirdim.
Ver atalım anne.
Sen bunun için mi yapıyorsun bunu? Tamam, tamam.
Sana getir.
<laughs> Sen bana mı getirdin? Dur, atıyorum, atıyorum. Git. Aa, inanmıyorum, bana getiriyor.
Evet.
Oy ben seni <laughs> yerim ben seni.
Bundan sonra sık sık gelirsin.
Getir, getir bana ver, bana ver.
Hadi soğuyor ama çayın bitir annem.
Dur, dur.
Hadi.
Getir, getir. Oy, oy ben seni yerim. Anne, ben tutamadım değil mi? Dur, dur ben sana atayım. Atıyorum, koş. Koş, yakala. Getir, getir. Aa, düşürdün ama. Ver bana, bana ver. Bana ver. Yok.
Kadın bu inşallah olur da.
Bu kadar. Gel. Teyze. <laughs> Ay tatlı şey. Sen mamamı yiyorsun, karnını mı doyurdun sen?
Pek severiz mamayı.